Manchester'ın meşhur katedraline geldik. Şimdi içeriye gireceğim. Sonra etrafında dolanarak dış detayları çekmeyi planlıyorum. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Şu abileri göstereyim size. Hani Hazreti İsa çoban, biz onun koyunlarıyız muhabbeti var ya bu Hristiyanların. Burada onu tasvir ediyorlar. İçeri giriyorum şimdi. Evet, girer girmez muhteşem vitraylar bizi karşılıyor. Orijinal fon müziğimizle beraber. Burası muhtemelen eskiden vaftiz çanağıydı. Ne var? Kolonel okuyamıyorum şey. Neyse, yürümeye devam edelim de. Katedral muhteşemmiş. Asıl girişten mi girdik, yan girişten mi girdik onu tam olarak bilemiyorum. Şimdi birazdan size katedralle ilgili bilgi vereceğim. Ha, orası ıslanmış, çatısı mı akmış la koca katedralin? Fotoğraf çekmek serbest diyor. Takılın kafanıza göre diyor. Oo, çok güzel. Ana giriş burasıydı herhalde. Ben burada bir fotoğraf çekeyim. Yine orijinal fon müziğimizle bir video çekmiş oluyoruz. Hakikaten vitraylar muhteşem. Çok güzel bir kiliseymiş. Pardon, katedralmiş. Kilise diyerek aşağılamayalım değil mi? Burası İngiltere Manchester Anglikan Başpiskoposluğu'nun ana kilisesiymiş. Eski bölge kilisesi 1421'de dik gotik tarzda inşa edilmiş. Yeri de göstereceğim size. 1847'de Manchester'ın yeni piskoposluğunun katedrali oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki bomba hasarını takiben kapsamlı bir şekilde yeniden restore edildi ve genişletildi. Burada vitray yok, yapmamışlar. Burada ayrı bir şapel var ama herkesin girmesine herhalde izin vermiyorlar. Şöyle bir fotoğraf alayım.
Bu katedral 3 tip taştan yapılmış. Duvar ve iç payandalar orijinal olarak mor kahverengi bir Collyhurst kum taşından inşa edilmiştir. Bu da artık sadece nefin kule kemerinde, İsa Şapeli'nin iç kısmında ve şatoda görülebilmektedir. Ahşap işçiliğine bakar mısınız? 19. yüzyılın başlarında olduğu gibi neflerin tüm yüzeyleri Roma çimentosuyla kaplanmıştır. Bu çimento yapıya ciddi zarar vermiştir. Daha sonraki restorasyonlarda Ramsbottom'dan getirilen grit ile değiştirilmek zorunda kalınmıştır. Nef zeminleri 1960'lardan beri krinoid fosilleri içeren Peak District'ten getirilen kireç taşı ile yeniden döşenmiştir. Şimdi şu org odasına giriyorum. Şöyle yerlere de bakalım. Bir de fotoğraf alayım. Şu detaylara da dikkatinizi çekmek isterim. Abicim sen akord edemedin mi daha orgunu? Burada da orgun borularını karşıdan da çekerim şimdi. Bakın. Burada da böyle kitaplar var. Aa, yerdeki detayı da çekmem lazım. Bu ne acaba? Oo, işçiliğe bakar mısınız? Ahşap işçiliğine. Burada da böyle kelebekler işlemişler. Abicim sen orgu benim içimde mi <laughs> çalıyorsun? Hepsini hissediyorum. Çok güzel bir mimarisi var buranın. Çok güzel. Şöyle parlıyor da şu şekilde bir fotoğraf alabilirim. Bakın burada böyle dua ederken oturma yerleri var. Aa, fil. Burada gene İsa, Meryem.
Burayı çok sevdim ben. Burada da böyle bir zaman tüneli yapmışlar. Kilisenin 1421'de inşasından sonra başına neler geldiğini tek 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 anlatarak timeline yapmışlar. Ben kiliseyle ilgili detay aşağıya açıklamalara bırakırım. Wikipedia'dan filan. Bu kim? Queen Elizabeth 1. Bakın 1940'ta zarar görmüş hali. Burada da çok güzel bir vitray çalışması var. Bakalım bu abi kimmiş? Humfredo Chatham. Ben tanımıyorum ama tanıyan vardır elbet. Chetham's Hospital. Hospitality mi lan bu? Aa, kraliçe gelmiş buraya ziyarete. Bakalım ne zaman gelmiş? 8 July 2021. 8 Temmuz 2021'de buraya ziyarete gelmiş. Yetkililerle görüşmüş. Sevgili kraliçemiz. Yanında kimle gelmiş? Kamelya mı? Bilmiyorum ki kim. Buranın mayoru mu nedir? İyi, burada da bir şapel var. Burayı da çekelim. Duvarlar çok güzelmiş burada. Şöyle bir şey yapmışlar. Kumaş mı bu? Kumaş. Evet, dokuma bu. Kilim gibi dokumuşlar bunları. Hop, karanlık oldu. Bu abi kimmiş? Thomas Fleming.
Burada da bir çıkış kapısı var. Bu abi de James Fraser'mış. Buranın bishop'ıymış. Piskoposu yani. Bu da onun küçük bir şapeliymiş. Sanırım bu abi buraya mı gömülmüş bilemiyorum da. Şunun bir resmini çekelim. Bizde de çünkü bahçesine gömülüyor ya mesela cami bahçesine. Burada direkt kilisenin içine gömülüyor bu abiler. Evet. Çok güzel. Buraya birini daha gömmüşler de. Kimmiş bu abi bilmem. Nerede yazıyor? Dur bakalım şöyle okuyalım. Bu karışık yazıları, kaligrafiler okuyamıyorum. Memory of Hugh Birlik mi ne öyle? For Manchester 1868-83, born 21, dead of October 7 2010, 1817, died 9 September, years of God 1807. Bazı karakterleri okuyamadım da yarım yani. Şöyle fotoğraf çekebiliyor muyuz bu abinin? Burada bir şapel daha var. Buraya da bir girelim. Ay. Burası toplantı odası gibi. Kümbet gibi duruyor dışarıdan muhtemelen burası. Burada da herhalde İsa'nın doğumu canlandırılıyor olabilir. Yanındaki vaftizci Yahya, yani o da işte Meryem ve İsa olabilir. Burada gene kraliçenin ziyareti var. Burada da ayrı bir şapele girdik. Şöyle bir haç yapmışlar burada da. Şimdi dışarı çıkalım, dışarıları çekelim. Şurası geldiğimiz kapı. Şöyle bir tekrar göstereyim size etrafı. Evet, kilisenin dışı burası. Fazla etrafına dolaşamayacağız ama şöyle bakalım. Umarım ışık yeterli geliyordur ve görüyorsunuzdur. Çünkü ben görmüyorum.